Bir zamanlar İzmit'in hareketli sokaklarından birinde terzi çırağı olan Hamza yaşarmış. Hamza, işinde çok titiz ve özenli olmasına rağmen biraz dağınık bir çocukmuş. Ustası İbrahim Bey, Hamza'ya sürekli olarak düzenli olmanın ve eşyalarına sahip çıkmanın önemini anlatırmış. Bir gün İbrahim Bey'in çok değerli bir makası kaybolmuş. Dükkanda herkes telaşla makası aramış ama nafile. Hamza kendi dağınıklığından utanmış ve ustasına yardım etmek için gece gündüz demeden dükkanı temizlemeye başlamış. Her yeri didik didik ararken sonunda makası kendi tezgahının altında kumaşların arasında bulmuş. İbrahim Bey çok sevinmiş ve Hamza'ya sarılarak "Gördün mü Hamza, düzenli olmak sadece eşyaları bulmakla kalmaz, aynı zamanda iç huzuru da getirir. Hem dürüstlüğün ve çaban makası bulmaktan çok daha değerliydi," demiş. Hamza o günden sonra daha düzenli olmaya karar vermiş ve dürüstlüğün en büyük erdem olduğunu anlamış. Gönlü ferahlıkta olmuş.